bin sekiz yüz seksen altı yılında Sivas'ın Divriği ilçesinde mütevazı bir evde başlayan bu yolculuk, aslında genç Türkiye Cumhuriyeti'nin küllerinden doğuş öyküsüyle kol kola yürüyor. Nuri Demirağ ismini duyduğumuzda aklımıza gelen o demir ağlar, aslında sadece raylardan ibaret değil. Onun asıl davası bu vatanın çelikten bir iradeyle örülmesiydi. O, imkansız denilen ne varsa elinin tersiyle iten, göklerine hakim olamayan milletler, yerlerde sürünmeye mahkumdur diyerek rotasını bulutların en tepesine çeviren gerçek bir vizyonerdi. Henüz kimsenin cesaret edemediği, sanayinin adının bile telaffuz edilmediği yıllarda cebindeki sermayeyi değil, ruhundaki o bitmek bilmeyen inancı ortaya koyarak yola çıktı. Türkiye'nin ilk uçak fabrikasını kurmaya niyetlendiğinde, çevresindeki pek çok kişi ona sadece acıyarak ya da hayretle bakıyordu. O dönemde biz yapamayız, Avrupa'dan satın alamaz mıyız diyenlerin teslimiyetçi zihniyetine inat, o Beşiktaş'taki o meşhur atölyesinde ilk yerli uçağımızın temellerini atıyordu. Bu sıradan bir iş adamının yatırımı değil, bir ulusun makus talihini elleriyle değiştirme çabasıydı. Sivas'tan İstanbul'a, oradan tüm dünyaya uzanacak bu serüven, bir adamın kişisel başarısından ziyade, bir milletin biz de buradayız ve kimseden aşağı değiliz haykırışına dönüşmek üzereydi. Herkesin dışarıdan medet umduğu, uçakların hibe olarak alınmasına alışıldığı bir çağda, o kendi göbeğimizi kendimiz kesmemiz gerektiğini çoktan kavramıştı. Nuri Bey, servetini, itibarını ve tüm ömrünü bu uğurda feda etmeye hazır bir şekilde sahneye çıktığında, sadece uçak üretmeyi değil, bir milletin özgüvenini de yeniden inşa etmeyi hedefliyordu. Karanlık bir tünelden çıkan halkı için ışığın gökyüzünde olduğunu biliyordu ve o ışığa ulaşmak için geri dönüşü olmayan o ilk büyük adımı atmıştı. Hayallerin somutlaştığı, kağıt üzerindeki çizimlerin devasa hangarlarda hayat bulmaya başladığı o dönüm noktasına geliyoruz. Nuri Bey, Beşiktaş'taki o mütevazı atölyeyi kurduğunda aslında Türkiye'nin sanayi devriminin ilk kıvılcımını çakıyordu. O sadece uçak yapan bir tüccar değil, aynı zamanda bu uçakları uçuracak nesilleri yetiştiren bir hoca olmayı da aklına koymuştu. Gökokulu adını verdiği o vizyoner proje, Yeşilköy'deki devasa arazide yükselmeye başladığında, Türkiye'nin dört bir yanından gelen gençler gökyüzünün dilini öğrenmeye başlamıştı.
Takvimler bin dokuz yüz otuz altıyı gösterdiğinde, Türk mühendislerinin ve işçilerinin alın teriyle şekillenen Nu D otuz altı, yani ilk yerli eğitim uçağımız, kanatlarını rüzgarla buluşturmuştu. Bu sadece tahtadan ve metalden bir gövde değil, bir milletin biz de başarabiliriz dediği ilk büyük kanıtıydı. Nuri Bey durmuyor, çıtayı her geçen gün daha da yükseğe taşıyordu. Hemen ardından gelen Nu D otuz sekiz, dönemin en modern yolcu uçaklarından biri olarak tasarlanmıştı. Altı kişilik kapasitesi, hızı ve konforuyla dünya havacılık devlerine ben de buradayım diyordu. İstanbul semalarında motor sesleri yankılanırken, Avrupa'nın büyük devletleri şaşkınlık içinde bu genç cumhuriyetin nasıl bu kadar kısa sürede kendi kanatlarıyla uçabildiğini anlamaya çalışıyordu. Yeşilköy'deki o pist sadece uçakların kalkış noktası değil, Türkiye'nin dünyayla yarışmaya başladığı o büyük meydan okumanın tam merkeziydi. Başarı her zaman sadece alkışlarla ve çiçeklerle karşılanmıyor. Bazen en büyük fırtınalar, güneşin en parlak olduğu anda patlak veriyor. Nuri Demirağ'ın gökyüzüne kazıdığı bu destan tam anlamıyla zirveye ulaşmışken, o güne kadar sessizce izleyen gölgeler birer birer sahneye çıkmaya başladı. Yerli uçaklarımız semalarda süzülürken, bir yanda gurur tablosu yükseliyor, diğer yanda ise düzen ve dışa bağımlılığın getirdiği o katı direnç sertleşiyordu. Takvimler bin dokuz yüz otuz sekizi gösterdiğinde her şeyi temelinden sarsacak o talihsiz kaza meydana geldi. Eskişehir'de yapılan bir deneme uçuşu sırasında uçağın teknik kapasitesinden değil, tamamen o anki iniş sahasının elverişsizliğinden kaynaklanan bir hata yaşandı. Pistteki bir hendeyi fark edemeyen pilotun yaptığı manevra sonrası yaşanan bu kaza, aslında çözülebilecek küçük bir pürüzken, Nuri Bey'in rakipleri ve yerli üretimi bir tehdit olarak gören zihniyet için bulunmaz bir fırsata dönüştürüldü. O gün atılan manşetler ve fısıltılar, uçağın kusurlu olduğu algısını bir zehir gibi yaymaya başladı. Türk Hava Kurumu daha önce verdiği büyük uçak siparişlerini bir anda iptal ettiğini duyurdu. Nuri Bey şaşkındı. O, bu uçakların her bir vidasında Türk mühendisinin zekası olduğunu biliyordu ve uluslararası sertifikalara sahip bu makinelerin arkasındaydı. Mahkemelere gitti. Gelin tekrar test edelim, gerekirse dünyanın en zorlu sınavlarından geçirelim diye haykırdı ama kapılar birer birer yüzüne kapandı. En acısı da şuydu. Kendi vatanında siparişleri iptal edilen bu uçakların yurt dışına, özellikle İspanya ve İran gibi talip olan ülkelere satılmasına da engel olundu.
Fabrikanın kapısına görünmez bir kilit vurulmuştu. Devrim niteliğindeki o uçaklar uçmaları gereken gökyüzünden koparılıp hangarların karanlığına hapsedildi. Bir adamın servetini, ömrünü ve vatan aşkını yatırdığı o devasa tesisler bir gecede sessizliğe büründü. Bu sadece bir ticari kayıp değil, Türkiye'nin havacılık tarihindeki o büyük sıçrayışın kanatlarının bizzat içeriden kırılmasıydı. Hayalleri gökyüzünden yere indirilen, uçakları hangarlarda çürümeye terk edilen bir adamın pes edeceğini sananlar, Nuri Demirağ'ın çelikten iradesini henüz tanımıyordu. Fabrikasının kapısına kilit vurulmak istenmesi, siparişlerin haksızca iptal edilmesi ve milli bir servetin göz göre göre yok sayılması onu derinden yaralamıştı. Ancak bu darbe onu durdurmak yerine mücadelesini daha geniş bir cepheye taşımaya sevk etti. Madem gökyüzünde kanat çırpmasına izin verilmiyordu, o da bu memleketin kalkınması için toprağın üzerinde, siyasetin içinde ve sanayinin her bir zerresinde var olmaya karar verdi. Nuri Bey, o dönemde hüküm süren tek parti yönetimine ve yerli üretimin önünü tıkayan bürokrasiye karşı bayrak açarak, Türkiye'nin ilk gerçek muhalefet partisi olan Milli Kalkınma Partisi'ni kurdu. Bu hamle sadece bir siyasi girişim değil, hür teşebbüs olmadan hür bir millet olamayız diyen bir adamın demokrasi çığlığıydı. O sadece uçak yapmaktan vazgeçmemişti. Zihnindeki projeler o kadar büyüktü ki, bugünkü modern Türkiye'nin temellerini o günlerde atıyordu. İstanbul Boğazı'na köprü yapma hayalini projelendirip yetkililerin önüne koyduğunda, "Burası Amerika mı, ne köprüsü?" cevabını alsa da geri adım atmadı. Keban Barajı'nın ilk fikir babalarından biri oldu, seri üretim mantığını her sektöre yaymaya çalıştı ve Bursa'da Sümerbank Merinos fabrikasını kurarak sanayinin Anadolu'ya yayılmasını sağladı. Siyaset meydanlarında dolaşırken tek bir derdi vardı. Bu milletin kendi kendine yetebilmesi ve dışarıdan emir almadan kendi fabrikalarında, kendi mühendisleriyle geleceğini inşa etmesi. Mal varlığını kaybetme pahasına yürüttüğü bu onurlu kavga, aslında Türkiye'nin demokrasiye geçiş sancılarının da en önemli parçasıydı. O, uçaklarını uçurtmayan sisteme küsmek yerine, o sistemin daha özgürlükçü ve yerli üretimi destekleyen bir yapıya kavuşması için elini taşın altına koydu. Herkesin sustuğu bir dönemde konuşan, herkesin olmaz dediği yerde yaparız diyen bu dev adam, ömrünün son demlerini bile bu vatanın kalkınma formüllerini arayarak geçirdi.
Takvim yaprakları bin dokuz yüz elli yedi yılını gösterdiğinde, yerli uçakların gölgesinde değil, hüzünlü bir sessizliğin içinde bu dünyaya veda etti Nuri Demirağ. Arkasında yarım bırakılmış fabrikalar, mühürlenmiş hangarlar ve tozlu raflara mahkum edilmiş devasa projeler bıraktı. Ancak tarih, sessizliğe gömülen gerçekleri bir gün mutlaka haykırmak gibi bir huyu vardır. Nuri Bey'in o gün Beşiktaş'taki atölyesinde yaktığı o küçük kıvılcım, on yıllar boyunca küllerin altında sinsice yanmaya devam etti. Bugün Türk mühendislerinin imzasını taşıyan insansız hava araçları bulutların üzerinde süzülürken, yerli jetlerimiz ses duvarını aşarken aslında her birinin motor sesinde Nuri Bey'in o dinmeyen azminin yankısı var. O sadece uçak üretmemişti. Bu coğrafyanın insanına biz de yapabiliriz özgüvenini aşılamıştı. Onun hikayesi bir başarısızlık öyküsü değil, bir bayrak yarışının mecburi molasıydı. Bugün teknofestlerde gözleri parlayan gençlerin, hangarlarda sabahlayan mühendislerin ve gökyüzüne hakim olma davasının her bir neferinin ilham kaynağı, o Demirağ soyadlı dev adamdır. Belki kendi ürettiği uçakların seri üretimle dünyayı fethettiğini göremedi. Ama kurduğu o hayal bugün milyonlarca gencin ufkunu aydınlatıyor. Nuri Demirağ ismi artık sadece bir tarih notu değil, yerli ve milli bir uyanışın sembolüdür. Onun yarım kalan o büyük rüyası, bugün Türk semalarında süzülen her kanatta, her pervanede ve her çelik gövdede yeniden can buluyor. Gökyüzüne her baktığımızda hatırlıyoruz ki, o gün kanatları kırılan bir adamın inadı, bugün bir milletin en büyük gururu haline gelmiştir. Ruhu şad, istikbali göklerde olanların yolu daima açık olsun.